Emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili bilmesi gereken Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yönetmeye talip, seçimde kazanma ihtimali de yüksek olan bir siyasi partinin genel başkanına emeklilikte yaşa takılanlar konusunun en ince ayrıntısına kadar hepsini anlattı. Ve
Evet, şimdi Özgür Bey, e, E Y T konusunu Kemal Kılıçdaroğlu'na en ince ayrıntısına kadar anlattınız. Aylık bağlanma oranları sorununu, staj ve çıraklık mağduriyeti sorununu, yani çalışma ve sosyal güvenlik hayatı ile ilgili, emeklilerle ilgili bütün sorunları detaylı bir şekilde.
Ben bir sunum yaptım yani sadece bunları böyle anlatmadım. Ben anlatırken bir tane kitapçık hazırladım. Bak kitapçığımız bu.
Evet.
Şimdi şöyle bir tane kitapçık hazırladık. Bu kitapçık Kemal Bey'in elindeydi.
Hı hı.
PowerPoint sunum yaptık. Karşıda sunum. Hem sunumdan izledik, kitapçıktan da tek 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 takip etti. Yani bu şekilde anlattım.
E, ya konuyla, konuyla çok, böyle konuyla çok ilgili olduğunu anlıyoruz, e, sizin söylediklerinizden.
Şimdi Kemal Bey'in görüşmemiz yarım saat sürecekti.
Şimdi
Normalde görüşme otuz dakikadır. Maksimum Kemal Bey'le görüşme süresi otuz dakika. Bizim bir saatin üzerine konuşma oldu.
Evet.
Üç kere geldiler. M Y K toplantısı var. Bekleyen var. Kemal Bey o hala bana bir şey anlatıyor. Kemal Kılıçdaroğlu'nu tanımayanlar bilmez. Kemal Bey çok fazla konuşmaz.
Evet.
Daha çok dinler. Ben de yıllarca görüşürüm kendisiyle.
Evet.
Ben de Kemal Bey'in ilk defa bu kadar çok olayın içine girip konuştuğuna ben de şahit oldum. Çünkü sürekli ben konuştukça hep bir şeyler sormaya başladı.
Ya bu
Şu peki, şu, şunu nasıl yapacağız, bunu nasıl yapacağız?
Hı hı.
Şununla ilgili hemen bir çalışma yapmamız lazım. Bir not alalım şunu. Tekrar bir araya gelelim. Şunu şöyle yapalım diye. Ben mutlu oldum açıkçası. Yani çok, çünkü ben kendi adıma gitmedim.
Eee
Ben emeklilikte yaşa takılanların bu sorun için milyonlarca kişi adına aslında ben bu konuşmayı yaptım.
Peki. Tabii ki ya çok önemli. Hakikaten yaptığınız şey çok kıymetli. E Y T'liler adına, emekliler adına, yani bütün, e, herkes adına çok kıymetli bir şey yaptınız. Merak edilen şu, e, Özgür Bey, siz bütün bu sorunları zaten hani çok detaylı bir şekilde aktaracağınızı biliyorduk. E, hani çok güzel bir şekilde raporlayacağınızı, çok güzel bir şekilde anlatacağınızı biliyorduk. İzleyicilerimizin merak ettiği konu şu: Kemal Kılıçdaroğlu, e, size, e, nasıl çözüm öner-, önerisi getirecekleriyle ilgili, nasıl çözecekleriyle ilgili bir şey söyledi mi? Artı hani formülsüz, e, çözeriz dedi mi E Y T'yi? Çünkü en çok merak edilen konu bu. Böyle vücut diliyle, mimikleriyle, tavırlarıyla yaklaşımı, e, konuya nasıldı? E, bir sorum daha var. E, çıkıp, e, C-, Cumhuriyet Halk Partisi Kemal Kılıçdaroğlu E Y T ile ilgili çözümlerini yakın bir zamanda kamuoyuyla paylaşacak mı? En çok merak edilen sorular bunlar.
Tabii onu ben şöyle söyledim. Ee, Sayın Genel Başkanım dedim. Siz bu konuyla ilgili naçizane size fikirlerimi sunuyorum dedim. Ee, ben sizin yerinizde olsam dedim. Bu konuyla ilgili bir açıklama yaparım. Yani siyasette önemli olan da seçim kazanmaktır. Siz de seçimi kazanmak istiyorsanız bu E Y T'li kitlenin yüzde ellisi AK Parti'ye oy vermiş kişilerden oluşuyor. Ama AK Parti'den umudunu kesip e, sizden e, umutla bir şeyler açıklasın diye bekleyen bir kitle var dedim. Emeklilikte yaşa takılanlar konusu ciddi bir konudur. Bu arada İYİ Parti de çalışma yapıyor dedim. AK Parti de çalışma yapıyor. Ama bir an evvel harekete, harekete geçip net bir şeyleri açıklamanız lazım. Şu anda emeklilikte yedi bin iki yüz gün konusu konuşuluyor dedim. dokuz bin gün konusu. Bu bir skandaldır dedi. Nasıl Özgür dedi. Yani neden yedi bin iki yüz günü kim konuşuyor falan dedi. E, hükümete yakın basında bunu ortaya atıyorlar. Bu kişiler beş bin günlü emekli olması gereken S S K'da bunlar mümkün değil dedi. Yani şimdi şöyle yapacağız biz dedi. O günkü yasanın tam olarak neler değişti? Yasanın tam metnini biz nasıl uygun hale getireceğiz, bana bunu hazırlayın dedi.
Hı hı.
Yani hep şu söyleniyor ya, yasanın iptali, yasanın iptali. Yani bir nevi onunla ilgili konuştuk.
Evet.
Bu yasa e, dört bin dört yüz kırk yedi sayılı yasa ve öncesindeki yasal haklarının eski haline döndüğünde tüm emeklilik sisteminde neler olacak? Çok kapsamlı bir çalışma hazırlayalım dedi Eylül sonuna kadar.
Hımm. Eylül sonuna kadar. O zaman Eylül
Tabii bu arada şunu da söyledi mesela Yüksel Taşkın Bey dedi ki peki yedi milyon kişi emekli olmuş dedi. Bu kişilerin gönlünü nasıl alacağız dedi. Bu kişilerin ne yapmamız lazım? Yani bu kişilerin de muhakkak aylıklarının arttırılması gerekiyor. Yani geriye dönük yıllarca almadığı aylıkların verilmesi mümkün değil.
Tabii.
Yani şu anda biz mümkün desek yalan söylemiş oluruz. Yani yıllarca birileri bu parayı ne yaptı bilmiyoruz. Ama şunu da söyle, söyledim Sayın Genel Başkanım.
Çocuklar en iyi İngilizceyi nasıl öğrenir? Onu hayatının bir parçası haline getirerek. İşte Cam.
Ben sizin yerinizde olsam şunu da sorarım dedim. Yani e, yıllarca E Y T'lileri yaşa taktılar. E, asıl hedef sosyal güvenlik sisteminde para biriktirmekti. Burada para birikecekti ve emekli olduktan sonra insanlar refah içinde yaşayacaktı. Şimdi üç bin beş yüz lirayı tamamlıyorlar dedim. Yani söylenenle hedeflenen gerçekleşmedi. Olan dedim E Y T'lilerin parası ne oldu ya dedim. Yıllarca bu parasını alamadılar dedim. Bu konuyla ilgili de yani biraz daha net bunun da hesabı sorulmalı dedim. Yani bu para nerede?
Aynen öyle. Eee, peki mesela şimdi
Ve Eylül ayına kadar ben açıklayacaklarını düşünüyorum. Çünkü bir kere daha bir önümüzdeki hafta bir çalışma daha yapacağız. Kendilerini göndereceğiz. Ama bakın ben bu siyasi partinin bir şu anda temsilcisi olarak konuşmam. Değilim zaten. Bu şekilde de konuşamam.
Evet.
Ben şimdi ne zaman açıklama yapacaklar, nasıl açıklama yapacaklar bunu ben bilmiyorum. Net bir şey söyleyemem. Yani çünkü ben bir yetkili değilim partide.
Hı hı.
Nasıl gidip bir, e, şu tarihte açıklama yapacaklar diyebilirim. Yanlış olur bu.
Ha, belki konuşulmuştur hani, eee, yetkili
İşte Eylül ayına kadar, Eylül sonuna kadar diye konuşuldu. Eylül sonuna kadar bir çalışmayı netleştirelim denildi. Eylül sonuna kadar açıklayacaklar ama Cumhuriyet Halk Partisi, bakın ben kesinlikle bu yasayı Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, AK Parti çıkarmazsa Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında bu yasanın yüzde yüz çözüleceğini gördüm.
İnşallah. Ama mesela dört bin dört yüz kırk yedi sayılı yasanın tamamen iptalinin mümkün olmayacağını söylüyordunuz. Hani, eee
Evet, işte yani nasıl uygun hale getirilebilecek? Şu anki yani hes, e, net aslında şunu görebiliyoruz. Bu yasayla beraber yaklaşık dört buçuk milyon E Y T'li, dört milyon dört yüz bin ama üç buçuk milyon kişi emekli olur. Yani bir milyonu gerçekten emekli olacak durumda da değil. Prim gün sayısı çok az. Stajyerlere ve diğer kişilere hakları verilirse şayet bunlarla beraber dört buçuk milyon kişi olacak. Ama stajyerlere dört on iki bin Bağkur tescil mağdurlarına hakları verilirse daha üç buçuk milyonda kalıyor.
Hı hı.
Çünkü bir milyon kişinin prim gün sayısı çok az. Primlerini tamamlama şansı yok.
Yok.
Hatta orada da örneği benim kayınvalidem üzerinden verdim. Ya dedim kendisinin dedim yüz yüz elli gün günü var. Kendisi altmış beş yaşına geldi. yüz yüz elli gün günü var. Bugün çalışmaya başlasa beş bin küsür gün, üç bin altı yüz günü tamamlamaya çalışsa o bile on yıl alır. Ondan sonra verdiği parayı geri alması da bir on yıl alacak.
Tabii.
E yirmi yıl, altmış beş, yetmiş beş, seksen beş. Nasıl avantaja geldi?
Tabii.
Ya milyonlarca, ya çalışma hayatının içinde ne olup ne bittiğini biliyoruz aslında. Biraz gerçekle hareket etmemiz lazım. Kağıt üzerindeki rakamlarla hareket etmememiz gerekiyor. Ve Almanya örneğini de verdim. Almanya'da şu anda yirmi iki milyon emekli var. E, Türkiye'de şu anda dokuz buçuk milyon emekli var. Türkiye bir emekliler cennetine dönmez. Bu para ödenebilir. Maliyeti işte dört bin altı yüz lira ortalama emekli aylığının ortalama kişi başı kaç lira olduğunu, kaç lira para verileceğini, aslında bir sistem, denetim sistemi, sadece denetim sistemi de değil, özendirici bir sistem kurularak. Hatta şunu bile konuştuk, yani asgari ücret uygulama sisteminin de değişmesi lazım. Yani bir yıl ilk işe başlayan birisi beş bin beş yüz lira alıyor, on sekiz yıldır asgari ücretle çalışan da beş bin beş yüz lira alıyor. Yani bu özendirici bir sistem haline, çalışma hayatında daha cesur olmamız gerekiyor dedim.
Evet.
Bakın bu kelimeyi kullandım. Daha cesur olmamız gerekiyor ve milletin yararına daha cesaretle bir şeyler yapmamız gerekiyor. Beklenti çok fazla çünkü çalışma hayatında böyle giderse, yani kayıt dışılığa insanlar bu kadar sevk ediliyorsa, ya bırakın E Y T'yi, normal emekliye dahi emekli aylığı verilemez. Yani böyle bir sistem var şu anda.
Tabii.
Kayıt dışı, kayıt dışı, kayıt dışı. yirmi iki milyon kişi çalışıyor. Almanya'da elli milyon kişi çalışıyor. Yani Türkiye'de aktüel dengelerin nasıl toparlanması gerektiğini anlatmaya çalışıyorum.